Herkese merhaba. Podcast yayınlarımıza uzun bir süre ara vermiştik. Çok mutluyum çünkü en başta yola çıkarken bir planımız vardı ve hoşunuza gideceğini düşündüğüm iki bölümle bu ilk sezonumuzu tamamlıyoruz. Önceki bölümlerimizi dinleyenler Sürdürülebilirlik ve Çevre ekibimizden Altuğ Dönmez'le birlikte Birleşmiş Milletler Kalkınma Amaçlarından 12 numaralı konu başlığı, yani sorumlu tüketim ve üretim hakkındaki söyleşimizi hatırlayacaktır. Bugün aynı başlıkta hayata geçirdiğimiz ve çok da gurur duyduğumuz Göklerde Sıfır Atık projemizden bahsedeceğiz. Yanımda bu projeye müthiş katkısı olan ama aynı zamanda Pegasus ve havacılık sektöründe çok önemli deneyimleri olan misafirlerim var. Sorularıma geçmeden önce ben her birisinden kendilerini ve yaptıkları işi anlatmalarını rica edeceğim. Kaç yıldır Pegasus'ta ve kaç yıldır havacılık sektöründe çalışıyorsunuz? Mevcut göreviniz nedir? Hemen solumdan başlıyorum. Yılmaz Bey, ilk sizle başlayalım. Yılmaz Yolaçar.
Ali Bey merhabalar. Pegasus'ta yaklaşık 9 yıldır çalışıyorum. Havacılık sektöründe de 30 yıldır görev almaktayım.
Şu anki görevinizle ilgili de bilgi verebilir misiniz bize Pegasus'ta?
Uçak temizlik şefi olarak görev yapmaktayım.
Teşekkür ederiz Yılmaz Bey. Hoş geldiniz. Hande, seninle devam edelim. Hande Dilmen Duyar.
Herkese merhabalar. Ben de 16. yılımdayım Pegasus Hava Yolları'nda. Tüm havacılık tecrübem Pegasus Hava Yolları'nın içinde, ailenin içinde gerçekleşti. Şu anda kabin operasyon müdürü olarak görev yapmaktayım.
Hoş geldin. Teşekkür ederiz. Didem Köksal'la devam edelim.
Herkese merhaba. Ben Pegasus Hava Yolları'nda 26. yılımı doldurdum. Havacılık sektöründe 28 yıldır faaliyet <laughs> gösteriyorum. Şu andaki Pegasus Hava Yolları'nda farklı fonksiyonlarda, farklı zamanlarda görev yapmış olmakla birlikte şu anda Uçak İçi Satış ve Hizmetler Grup Müdürü olarak görevime devam etmekteyim.
Teşekkür ederiz. Bir de Ömer Kazak'tan alalım bilgileri. O da bizle beraber bugün. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Herkese merhabalar. Ben de 27 yıl önce Pegasus Hava Yolları'nda çalışmaya başladım. Kabin memuru olarak başladım. 13 yıllık bir kabin ekibi deneyimim oldu. 14 yıldır da bu görevdeyim. Uçak içi satış ve hizmetler yöneticisi olarak görev yapıyorum. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Biz teşekkür ederiz. Kayıt için Serkan Özoğlu bize bugün destek veriyor. Serkan'la ben hariç ben 101 yıl saydım sektör deneyimi toplam. Gelen cevaplardan. <laughs> Yani 11 yıllık bir Pegasus ve havacılık sektörü çalışanı olarak kıdemim ortalamanın epey altında kalıyor diyelim. Hani biraz yüksek göstereyim ben de kendimi. <laughs> Ama sizlerle son bir yıldır çalışırken şunu çok net bir şekilde gördüm. Gerçekten inanılmaz bir tecrübeniz var. Ama bunca sene sonra böyle bir proje sizde farklı bir heyecan yaratabiliyor ve bunu gerçekten çok değişik bir girişkenlikle sahiplenebiliyorsunuz. Bu işin sırrını bizimle paylaşabilir misiniz? Kim önce yanıtlamak ister? Genel olarak soru ortaya yani.
Ben yanıtlayabilirim aslında. Bunun en önemli faktörü biz çok yeni nesillerle çalışıyoruz. Kabin ekiplerimiz çok genç arkadaşlardan, çok farklı nesillerden oluşuyor. Ve onlar için her şey yeni. Biz ne kadar eskisek de her yeni başlayan arkadaşımızla yepyeni bir dünyaya merhaba diyoruz. Onların motivasyonu bize de tabii ki de bulaşıyor. Enerjimiz totali etkileyerek motivasyonla devam ediyoruz.
Yılmaz Bey.
Yani bu projede olmaktan gerçekten çok mutluyum. Çünkü başında daha bu projeyi sizlerden duyduğum zaman çok heyecanlandım. Gelecek nesillerin ihtiyaçlarını karşılama, doğal kaynakların korunmasına katkı sağlamak bana en büyük motivasyon veren bir unsur oldu burada. Çok teşekkür ediyorum bu konuda size.
Bize teşekkür ederiz. Buyurun efendim Didem Hanım, Ömer Bey.
Aslında bizim Pegasus Hava Yolları olarak öncü, lider, yenilikçi mottomuz, bu kültürümüz aslında her birimizin, her aile ferdinin bir genel davranışı. Her yeni projede aslında şimdi yeni ne yapabiliriz, şimdi daha iyi ne yapabiliriz diye hep düşünerek bu fikirle hareket edildi, bu heyecanla. Sürdürülebilirlik projesi olarak önümüze geldiğinde biz bunu önce aslında bir proje olarak bakıyorduk. Fakat işin içine girdikçe konusu gereği aslında sadece bir iş projesinden öte bir yaşam biçimine de dönüşüyor olması gerçekten çok heyecan verici oldu. Dolayısıyla da büyük bir şevkle, heyecanla ve liderliğini de yapıyor olmaktan çok mutlu olduk. Buna da daha da devam edip geliştirmek arzusu içerisindeyiz. Heyecanımız baki.
Çok teşekkürler. Çok güzel bir şekilde aktardınız gerçekten düşündüklerinizi ve hissettiklerinizi. Sizle beraber çalıştığım için bunu ben hep hissediyorum ama umarım dinleyen herkese bunu aktarmaya vesile olabilmişimdir. Şimdi müsaadenizle projemizin farklı unsurlarıyla ilgili her birinize ayrı sorularım olacak. Ama önce dinleyicilerimize kısa bir hatırlatma yapalım. Biz kabin içerisinde geri dönüştürülebilir ambalaj atıklarını ayrı topluyoruz. Ama bu başlıkta yaptıklarımız sadece bundan ibaret değil. İkram içeriğimizde de çok önemli değişiklikler hayata geçirdik. Burada ikram tedarikçimiz başta olmak üzere ürün tedarikinde yer alan birçok paydaşı İçeren konuları Didem siz takip ettiniz. Genel olarak yapmaya çalıştığımız hakkında sizin doğrudan iletişimde olduğunuz kişilerle, kurumlarla görüşmelerden edindiğiniz izlenim ve hissiyat nasıl? Yani bu projeyi götürdüğümüzde çalıştığımız kişi ve kurumlar nasıl yaklaşıyorlar düşüncelerimize?
Aslında ilk götürdüğümüzde hatta beraber de gitmiştik Ali, biliyorsun, içeriği net ve geniş kapsamlı olarak paylaşmak üzere ve ciddiyetimizi de aslında ortaya koymak üzere. Senin de çok teşekkür ediyoruz, bizi her mecrada çok destekledin. Beraber gittiğimiz en büyük ikram tedarikçimiz Turkish Doğa Co'ya gitmiştik. Birlikte neler yapabileceğimizi hep konuşmuştuk. Hem bizim onlara katkımız, onların bize katkısı ne olabilir diye birçok konu üzerinde konuştuk. Gerek operasyon olsun, gerek ürün, malzeme, birçok alanda konuştuk. Şimdi çok detaya girmek istemiyorum ama en azından gerçekleştirmiş olduğumuz detaylarda bunları konuşabiliriz. Sonrasında hemen malzeme tedarikçimize gittik. Çünkü aslında genel resme baktığımızda sürdürülebilirliğin içine girip öğrenmeye başladığımızda özellikle bu fonksiyonda mottomuzun atık yaratmamak, eğer atık yaratabiliyorsan yeniden kullanabilmek, eğer yeniden kullanamıyorsan dönüştürü öğrendik ve aslında biraz bunun peşinde gittik. Her bir tedarikçimizle de görüşürken hep bu unsurları öne koyarak devam ettik. Neler yapabiliriz, neyi dönüştürebiliriz, neyi yeniden kullanabilirizlerin üzerine gittiğimizde de aslında Pegasus Hava Yolları'nın yıllar önce kabin içindeki ikram satışına, Pegasus Kafe'yi oluşturduğu dönemlere gittiğimizde biz charter seferi yaptığımız dönemlerdeki verdiğimiz ikram malzemelerini aslında biz değiştirmiştik. Yeniden kullanımlı rotatable malzeme dediğimiz sıcak yemek kapları, salata tatlı kaseleri, tepsiler, bunların hepsini yeniden kullanıp yıkayıp belli koşullarda yeniden kullanıma başlamıştık aslında. Fakat işin içine girdiğimizde, bilmiyorum Ali, yeniliklerle hızlıca devam edeyim mi?
Tabii ki.
Nelere peki? Öncelikle neyi kullanımımızın çok da elzem olmadığına fokuslandık kabin içinde. Tabii bu tek başımıza bizim ikram bölümümüzün tek başına yaptığı bir şey değildi. Kabin hizmetlerden Hande özellikle Nil hep birlikte o dönemde çalıştık. Kabin içindeki atık yönetimimizi yine Yılmaz Beylerle çalıştık. Malzemelerimizi gerçekten edit ettik ve dedik ki neyi gerçekten kullanmalıyız, neyi değiştirebiliriz, değiştiremediğimizi nasıl toplar dönüştürebiliriz'e aslında odaklandık. Bu noktada da aslında çok basit Belirtmek gerekirse sandviçlerimizi daha albenili, daha markamızda ön plana çıkan, çeşitliliğinin farklılığını işte renklerle ayrıştırabilen karton kılıfları vardı. Derhal onlardan arındık. Tabii bu bir kere atığı ortadan yok ettik. Ciddi bir karton, üzerinde selofan olan, aslında dönüştürmek için de çok zahmetli olduğunu sonradan öğrendiğimiz o kartonlardan arındık. Plastik cutlery set, yani çatal bıçak setleri kullanıyorduk. Onların yerine aslında ağırlığı hafif, ince metal çatal bıçak setlerine geçtik. Bunu takiben soğuk içeceklerde kullandığımız plastik bardaklar vardı. Bunları değiştirmek çok kolay olmadı. Çok alternatifler de aradık ama yerine kolayca bir şey koyamadık. Ama ne yaptık? Biz bunları rPET bardak denen tekrardan PET'in ilk haline dönüştürülerek tekrardan bardak ya da plastik bardak yapımında kullanılmasına imkan veren bir teknolojiyle çalıştık. Tabii bunları tedarikçilerimizle yaptığımız görüşmelerde, yapılan araştırmalarda hep vardığımız sonuçlarla bulduğumuz çözümlerdi. Sonrasında başka hangi malzemelerimizi dönüştürebiliriz? Kullanıp eskiyip ve artık kullanılamaz hale gelen malzemeler olarak baktığımızda sıcak yemek tepsilerimiz var, siyah bilirsiniz. Onları tekrar deforme olan, kırılan, kullanılmayacak hale gelenleri tekrardan tedarikçilerle bir araya geldik. Onlara teslim ediyoruz şu anda ve onların üretiminde de %5 oranında tekrardan dönüştürülmüş malzeme kullanılmakta. Bunun haricinde aslında birazdan herhalde Hande'ye ve Yılmaz Bey'e ileteceğim ama peki bunları yapabilmek için, yani plastik bardağa dönüştürülmüş şekilde satın aldık ama sonrasında o bardakları biz tekrardan genel bir çöpe atmama kararı aldık. Ya da ambalaj atıklarımızı ayrıştırma kararı aldık ki bu en büyük projenin en büyük parçasıydı. Yatırım gerektiren bir unsurdu. Kabin içindeki atıkları ayırmak oldu. Tamam dedik, biz bir çöp troleyi alalım, bunu yatırımını yapalım, ayrıştıralım. Ama biz yani Avrupa'nın en büyük troley üreticilerinden birine gittiğimizde aslında ayrıştırmada o kadar da efektif troleylerin olmadığını aslında fark ettik. Biz ne istiyorduk ve nasıl istiyorduk? Oturduk gene bu proje grubundaki ilgili arkadaşlarla istediğimiz çeşitte dizaynda bir çöp troleyimizi dizayn ettik. Bunu ilgili firmaya ürettirdik. Sertifikası biraz uzun sürmekle birlikte Üretimi tamamlandı. Uçaklarımız da artık konumlandı. Çok şükür artık çöplerimizi ayrıştırabiliyoruz ve havada sıfır atık söylememizi gerçekten yerine getirdiğimizi artık çok mutlulukla söyleyebilirim. Daha birçok yaptığımız şey var. Burada çok vakit almak istemiyorum ama faaliyetlerimiz devam edeceğini paylaşmak istiyorum. Teşekkür ediyorum.
Ömer, eklemek istediğin bir şey olur mu senin bu minvalde?
Bizim yaptığımız işler biraz daha misafirin gözü önünde olan işler olduğu için çok daha fark edilebilir işler oldu aslında. O yönden de biraz şanslıyız. Örneğin yakıtta yapılan bu konudaki çalışmaları pek misafirler fark etmese de uçak içinde özellikle çöplerin ayrıştırılarak toplanması oldukça dikkat çekiyor ve bu konuda çok fayda sağladığını düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Ben de bir şey eklemek isterim. Yani sizin buradaki tabii çok önemli bir katkınız çözüm üretmeye çalışırken kalıpların dışına çıkıp yani yeri geldi metal ürünleri alacağımız yani farklı seviyelerdeki üreticilerle görüşüp neyi nasıl yaratabiliriz? Tabii burada maliyet de bizim her zaman bir odağımız. Ağırlık da bir odağımız. Değil mi? Aslında kullandığınız bıçakların tırtık aralığına kadar güvenlik gibi bir başlık da var mesela. Hiç böyle kimsenin aklına gelmeyen. Bütün bunlarla uğraşmak çok zordu. Ama bir yandan da genel bir algı var. Hani daha sürdürülebilir bir ürün yaratmak daha maliyetli bir iş ve aslında herkese daha maliyetli oluyor gibi. Bu proje aslında biraz onun mutlaka öyle olmak zorunda olmadığını gösteren bir çalışma. Çünkü bize maliyet anlamında da daha fazla tasarruf da getirdi. Aslında yeniden kullanım, işte atık üretmeme yani gibi süreçlere biraz odaklandığımızda burada sadece çevresel anlamda değil ama ekonomik anlamda da fayda sağlayabileceğimizi hep beraber görmüş olduk.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok teşekkürler tekrar. Şimdi misafirlere geleceğim Hande senin tarafa ama önce Yılmaz Bey'le devam edeyim. Siz ekibinizle birlikte uçakta toplanan atıkları alıyorsunuz. Sabiha Gökçen'deki atık alanına yönlendiriyorsunuz. Çoğu zaman uçakla seyahat eden yolcular yapılan bu işlerden tamamen bir haber. Belki bizim bile şirketimizin içinde temizlik süreci nasıl yürüdüğünü birçok kişi çok iyi bilmiyor. Son dönemdeki çabalarınız Apron'da nasıl karşılandı?
Ali Bey, katıldığımız tüm toplantılar sonrasında heyecanla bütün süreci öncelikle Apron Hizmetleri Müdürümüz Can Atik Bey'e teşekkür etmek istiyorum. Bu sürece büyük destek sağladı. Aynı şekilde temizlik ekiplerimiz de sürecin başından bugüne kadar olan işleyişte eksiksiz olarak destek sağladılar. Kabin ekipleriyle birlikte koordineli şekilde uçağın içindeki işte poşetlerin rengine varıncaya kadar karışık olmaması için özen gösterdiler. Halen ekiplerimizle yaptığımız briefinglerde hissettiğim şey sürece nasıl bir katkı sağlarız, farklı görüş ve önerilerin çıkacağını ümit ediyorum. Çıkacaktır mutlaka yani.
Ben de tekrar teşekkür ederim sizin şahsınızda bütün uçak içi temizlik ekiplerimize. Çünkü gerçekten uçağın bir sonraki uçuşuna hazırlanması için içeride yapılan bir sürü iş var. Menülerin değişiminden tutun da eksik işte emniyet kartlarının değiştirilmesinden o emniyet kemerlerinin bile uygun şekilde koltuğun üzerine konumlandırılması gibi de uçağın içi temizleniyor. Çöpler alınıyor, bırakılıyor, temiz poşetler geliyor, mavi poşet, gri poşet gibi yeni şeyler hayatımıza girdi ama bütün bu zorluklara rağmen çok iyi bir şekilde sahiplenildi ve operasyonumuza da olumsuz bir etkisi olmadan aslında bu projeyi bir şekilde hayata geçirebildik. Tekrar teşekkür ediyoruz. Ve sevgili Hande'ye dönmek istiyorum. Kabin içi atık ayrıştırma konusunu ilk olarak sizle genel müdürlükte konuşmuştuk. Kalabalık bir grupla katılmıştınız o toplantıya. Çok iyi hatırlıyorum. Çok zor bir iş yapıyorsunuz. Az önce bahsettiğim gibi yani sadece uçuş sırası değil, uçuş öncesi ve sonrasında da kabin memurlarımızın yapması gereken, dikkat etmesi gereken onlarca iş var gerçekten. Bir konu daha biz getirdik. Sanki başka hiçbir şey yokmuş gibi. Ama bunu yaparken de kabin içindeki ihtiyaçları da dikkate almaya özen gösterdik. Az önce Didem bahsetti, yani çöp toplamada araba kullanımına geçmiş olmamız uzun bir aradan sonra olumlu bir değişiklik oldu diye düşünüyorum kabindeki hayat açısından. Burada yatırım yaparken dolayısıyla burada dikkate aldığımız konulardan biriydi. Şimdi yeni uygulamayla ilgili de bir anket yaptık şirket içinden ve kabinden çok fazla geri bildirim aldık. Bunun için ayrıca teşekkür etmek istiyorum bütün kabin ekibine. Çünkü bu geri bildirimler uygulamamızı sürdürme konusunda da bize yol gösteriyor. Geri bildirimlerin büyük bir çoğunluğu benim görebildiğim kadarıyla olumluydu. Şimdi aradan epey zaman geçti. Uygulama biraz daha oturdu. Biraz uzun bir giriş oldu ama dönüp dolaşıp sormak istiyorum. Kabinde nasıl gözlemleniyor bu yeni faaliyetimiz?
Öncelikle o toplantıda gerçekten hani hatırlıyorum, çok güzel bir öneri, herkesi heyecanlandıran bir öneri ki bu daha önceden kabin ekiplerimizden de çok fazla önerilmiş ve talep edilmiş bir uygulamaydı. Ama bizim tabii ki de ilk endişemiz dediğim gibi o kadar görevin içinde, zorunlu görevlerin içinde buna nasıl vakit ayırabiliriz, nasıl kabin ekiplerimize daha konforlu bir şekilde bunu yapmalarını sağlarız? İlk endişemiz buydu. Ama sağ olsunlar, öncelikle tüm kabin ekiplerimize çok teşekkür ediyoruz bize bu yolda gönülden destek oldukları için. Çünkü ekstra bir efor sarf ediyorlar gerçekten.
Ama böyle güzel bir amaç için olması hepimizi motive ediyor. Çevremiz için yaptığımız bu çalışma hem bireysel hem de toplumumuz için çok şey ifade ediyor. Özel hayatımız dışında da mesleğimizde de bu dünyaya bir katkı sağlıyoruz. Bir kabin ekibi olarak da söyleyebilirim, bunun tatminini yaşıyoruz ve bu yolda daha da bilinçleniyoruz. Evet, olumsuz yorumlar oluyor anketlerde. Bunların birçoğu da şundan kaynaklanıyor. Daha artık toplumsal olarak bilincimizin biraz daha ilerlemesi gerekiyor. Çünkü ekiplerimiz ne kadar uğraşsa da, özen gösterse de misafirlerimizden bu atıkları toplarken bazen o yoğunlukta müdahale edemedikleri zaman bu atık ayrıştırma kısmında biraz karışıklıklar olabiliyor. O yoğunlukta bunları da yönetmeye çalışıyorlar biliyorum. O yüzden hepsine çok teşekkür ediyorum.
Teşekkürler. Evet, aslında iki şey aklıma geldi sen bahsederken. Birincisi Flyidea üzerinden, özellikle kabin ekiplerimizden bu konuda, yani burada yaptıklarımızın da ötesinde iyileştirmeler için çok fazla öneri alıyoruz ve bunların hepsini planlamaya almak için de çalışıyoruz. Zaten birebir geri bildirimleri bunun gidiyor ama burada genel olarak da değinmek istedim. İkinci bir konu, aslında sene başından beri uygulamamızda şöyle bir zorluk vardı. Biz tabii troleyleri uçaklara yükledik ama üzerine henüz iki farklı çöp alanı olduğunu gösterir görselleri yerleştirme şansımız olmamıştı. Bunları geçtiğimiz ay tamamlayabildik. Dolayısıyla misafirlerimiz artık Ekim ayı başından itibaren uçaklarda işte mavi ve gri torba ve nasıl bir ayrıştırma yapıldığını daha iyi görecekler. Bu hem bir kolaylık çünkü onlar da biraz daha bilinçli yaklaşacaklardır. Hem biraz zorluk olabilir. O niye oraya konuyor, bu niye buraya konuyor, işte peçete niye griye gidiyor gibi sorular da gelebilir. Ama bunu en iyi şekilde yöneteceğimizden eminim. Aslında bir güzel tarafı da projenin, Ömer sen bahsetmiştin. Yani evde bile artık elimiz titriyor ya, hani bir şeyi çöpe atarken ya bunu niye buraya koyuyorum, hepsini aynı yere atıyorum diye.
Kesinlikle.
Uçakta bile bu yapılırken evde niye yapamayalım sorusunu da birilerine sordurabilirsek gerçekten bizim bile ötemizde çok olumlu etkisi olacağını düşünüyorum. Şimdi yakın zamanda Sürdürülebilir İş Ödülleri'nde bu projemiz bir ödül aldı. Çok hak ettiğini düşündüğüm, gerçekten çok özverili bir çalışma çünkü. Güzel de bir kategoride aldık. İşbirliği kategorisinde ödül aldık. Çünkü bir paydaşımız da Pendik Belediyesi. Çünkü ayrı ayrı teslim ettiğimiz atıkları toplayıp da geri dönüşüm sürecini yürüten de Pendik Belediyesi. Yani bu ödül özelinde şunu sorayım size. Farklı disiplinlerin, kurumların, birimlerin büyük projelerde işbirliği yapması hakkındaki düşünceleriniz kısaca paylaşmak istediğiniz varsa Yılmaz Bey sizden başlayabiliriz.
Tabii ki yani burada bir emek harcanıyor. Sonrasında da farklı bir kurumun buna destek vermesi bizi burada çok mutlu etti. Özellikle de yani belediyenin bu işe el atması bizim açımızdan çok olumlu oldu yani.
Teşekkürler. Eklemek istediğiniz bir şey var mı bununla ilgili?
Aslında benim biraz var. Çünkü hani konuşmamın en başında da atık yaratma, yaratıyorsan yeniden kullan, kullanamıyorsan dönüştür. Mottomuz buydu. Bir noktaya kadar yapabiliyorsunuz. Hadi ayrıştırabiliyorsunuz. Peki ya sonra? Yani evet, Pegasus Hava Yolları havada atığı ayrıştırdı, çöplerini ayrıştırdı. Ama sonra? Şimdi bu noktada vaadimiz aslında biraz yarım kalıyordu. Yani ben bunu yapıyorum. Peki çıktısı var mı? O noktada eğer bir işbirliğimiz olmasaydı, bir atık yönetimi, bir atık tesisiyle, biz havayoluyuz, bir atık tesisi bu vaadi yerine getirmek için kurmamız zaten mümkün değil ve bunu hani böyle bir şey düşünmedik dahi ama Pendik Belediyesi'nin yetkilileriyle de biz konuştuğumuzda kendilerine şahsi olarak da şirketimiz adına da çok teşekkürlerimizi ilettik. Çünkü bu toplumsal bir sorumluluk ve bilinç. Onların bize destek vermesi gerçekten çok önemliydi. Bizim vaadimizi yerine getirmek adına her şeyden önce. Dolayısıyla ayrıştırdık ama hiç olmazsa yerini buldu, hedefe ulaşıyoruz. Plastikse plastik geri dönüşümlerine, kağıtsa kağıt geri dönüşümlerine. Burada süre kısıtlı olduğu için çok detay giremiyoruz ama kendi toplantılarımızda çok detay konuştuğumuz unsurlar vardı. Belki bu podcast'te konuşmak mantıklı mı bilmiyorum ama rakiplerin de yaptıklarını takip ediyoruz aslında. Ve o noktada örnek veriyorum ki plastik bardak yerine bir şey koyamadık demiştik. Aslında bu proje ilk geldiğinde cehaletimi itiraf etmem gerekirse aile içinde konuştuğumuzu varsayarak ne var canım, bütün içeceklerimizi sıcak soğuk hepsini karton bardağa koyarız, konu kapanır demiştik. İlk fikrim oydu açıkçası. İlk alacak aksiyon buydu. Ama sonra bir baktık ki karton bardakların aslında plastik kadar bile masum olmadığını fark ettik. Çünkü kağıt ve plastik bir kaplayan bir malzeme, wax gibi bir malzemeyle birleştiğini, geri dönüşüme gittiğinde aslında direkt geri dönemediğini kağıt gibi iki farklı materyal birleştiği için önce ayrışması gerektiğini, daha sonra kompoza girebileceğini ya da geri dönüşüme böyle bilgileri aldık ve dedik ki bizim buraya biraz fazla çalışmamız lazım. Hiç o kadar kolay değil. Dolayısıyla işbirlikleri önemli vaadin yeri gelmesi için. Dolayısıyla biz daha da işbirliği yapmak üzere ikram tedarikçileriyle, malzeme tedarikçileriyle, resmi kurumlarla devam etmek istiyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Ve diğer havalimanlarında terminal işletmeleri ve havalimanı işletmeleri de dahil tabii. Çünkü oradaki atık süreçlerinde Sabiha Gökçen'de başladığımızı yaygınlaştırmak istiyoruz. Benim bir sorum daha var. Şimdi uygulamada birçok şey görüyorsunuz. Uçaklarımızda ağırladığımız misafirlerimize atık azaltma ve geri dönüştürülebilir atık verimliliğini arttırma konusunda sizin bir mesajınız var mı diye sormak isterim. İlk kim yanıtlamak ister? Hande, senle başlayalım bu defa.
Ben yanıtlayayım. Tabii ki de mesajımız var. Biraz önce Didem Hanım'ın bahsettiği gibi ben de plastik bardaksa geri dönüştürülebilir. İşte metal kutuysa tamam geri dönüşüm kutusuna atalım. Peçete kağıt peçetedir, rulo kağıttır diye düşünüyordum. Evet, bu bakış açımızın, bu bilincimizin gelmesi gerekiyor zaten. Biz Pegasus Hava Yolları sayesinde bu bilince ulaştık. Bu eğitimi sizlerin sayesinde aldık ve bir aydınlanma yaşadık. Ben kendim evde çöplerimi ayrıştırırken tamamen yanlış yaptığımı öğrendim. Veya iyilik yapmaya çalışırken aslında bütün atıkları birbirine karıştırıyormuşum yani. Bunun sayesinde biz uçaklarımızda, uçuşlarımızda bunları ayrıştırdığımızda, misafirlerimize söylediğimizde bu ürünler buraya diye yönlendirdiğimizde aslında onları da eğitmiş, onları da öğretmiş oluyoruz. Ve bu çok güzel bir fırsat oluyor aslında. Çünkü çoğu bilinçli misafirimiz bunu sorguluyor. Neden bu kağıt değil mi? Bu plastik değil mi diye. Ve oradaki belki bir kişiye cevap verirken yanındaki 4 kişi bu cevabı duyuyor. Bu çok güzel bir fırsat. Zaten bu bilincin öncelikle evde yerleşmesi gerekiyor. Yani evlerimizde de bir plastik poşet kullanacağımıza bir belki bez torba kullanmak, işte çöplerimizi ayrıştırmak, dışarıda belki 5 dakika cebimizde bir paketi taşıyıp da gördüğümüz geri dönüşüm kutusunu atmak bile hayatımızda çok şey fark ediyor. Çünkü yani bütün misafirlerimizden de ayrıca uçakta kabin ekibine bu yöndeki çabalarında destek olmalarını bekliyoruz. Özen göstermelerini bekliyoruz atıklarında. Gelecek nesillere güzel bir dünya bırakmak hepimizin borcu diyorum.
Teşekkürler. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Aslında benim var. Seninle de daha önce hani defalarca değerlendirmiştik ama çoğu da senin fikrin. Çünkü bu noktada Ali sana çok teşekkür etmek istiyoruz. Hande'ye de katılıyorum, Yılmaz Bey'e de farkındalığımız, bilincimiz senin liderliğinde ve gerçekten açtığın yol diyeceğim. Farklı zamanlarda farklı pencereler, farklı perspektifler açıp bizi oraya yönlendiriyorsun ve biz koşuyoruz ve çok güzel şeyler öğreniyoruz. Yine senin söylemlerin vardı beraber değerlendirdiğimiz. Hani şirketimizin toplam karbon ayak izine baktığımızda belki kabin içindeki atıklarımız o kadar da büyük ölçüde değil. Neden bu kadar efor sarf ediyoruz? Bunu konuşuyoruz ama Hani atık, plastik yönetimi konular büyük ölçüde tüketime ve tüketim alışkanlıklarına dayanıyor. Dolayısıyla kurumların alışkanlıkları doğru yönde değiştirme konusunda sorumlulukları olduğuna inanıyorum demiştin. Biz de bunu satın aldık senden. Bu noktada gerçekten kurumların böyle bir sorumluluğu olduğunu ve toplumu yönlendirdiğine biz de inanıyoruz. Pegasus da bu anlamda çok güzel bir örnek. Biz de gurur duyuyoruz bu faaliyetin içinde olmaktan, üyesi olmaktan.
Açtığın yolda gösterdiğin hedefe diyerek Ali.
Teşekkürler.
<laughs>
Ben çok teşekkür ederim. Şu yani güzel bir son oldu. Yani ben, sen, siz tek başımıza bunu yapamazdık ama işte hep beraber el ele verince, herkes uzmanlığını katınca güzel bir şey ortaya çıkıyor. Şirketimize de teşekkür ederim bize böyle bir platform ve imkan sağladığı için. Şimdi biraz teşekkürlerimiz var. Yani burada tabii birkaç kişiyiz ama aslında projede emeği geçen çok fazla kişi var gerçekten. Bir onları da hatırlamak isterim. Bugün burada ağırlayamadığımız teknik satın alma ekibimize, başta Sevgi Şişman olmak üzere, kabin mühendislik ekibimize başta Halil Kara ve Bahadır Bakırüzü olmak üzere, çöp arabalarımızı uçaklarımıza yükleyen teknisyenlerimize, bunların misafirlerimize daha görünür hale getirilmesi için tasarım çalışmalarını takip eden marka ekibimize, başta Zübeyde Ercan Akyol olmak üzere teşekkürlerimizi iletiyorum hepimiz adına. Sürdürülebilir Kabin grubumuza da teşekkür etmek isterim. Alfabetik sırayla Altuğ Dönmez, Coşkun Kar, Doruk Mit, İpek Ceren Uçan, Koray Kaydar, Latife Nur Demir, Merve Bambul, Mustafa Yavaşoğlu, Nil Karahan, Sena Büyüknalbant ve Tuğba Gürkan, sizlere de minnettarız. Bu sezonun son podcast'te, yani bir sonraki bölüme ben konuk olacağım. Serkan. Soruları Nazlı Elif'tan ve Gizem Tatar soracak. Ne konuşacağımızı şimdilik söylemeyeyim. Çok yakında görüşmek üzere diyelim. Konuklarıma tekrar teşekkür ediyorum. Destekleri ve bugün vakit ayırdıkları için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Dinleyen herkese de çok teşekkür ederiz. İyi günler.